Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, iki gündür video gelmiyordu, kusura bakmayın. E, birkaç işim vardı. E, bir de çok fazla bir gelişme olmadığı için iki gündür e, video atmadım. E, ama bugün devam ediyoruz. Arkadaşlar henüz videodan önce e, ataklara bakmadım. E, ileri zaman ileri sardırmadım ama e, görünüşe göre e, bu ay e, güzel geçecek ama e, dediğim gibi tekrardan sizlerle bakacağız. E, ataklar nereden geliyor? E, güçlü ataklar var mı? E, bütün bölgelerimiz için hepsine bakacağız. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz videomuza. Arkadaşlar bugün için e, Türkiye genelinde sıcak bir hava var. E, her videoda söylüyorum ama örnek vermek için söylüyorum. E, kimse şey yapmasın yani. E, yorumlarda demesinler. E, orada oturduğun için, oralı olduğun için sürekli orayı söylüyorsun. Ben Trabzon'da oturuyorum arkadaşlar. Trabzonluyum. E, Trabzon'da bugün sıcak bir hava var. on beş derece civarı, on dört on beş derece civarı bir hava var. Mesela ben bir ince mont giydim bugün. E, dışarı çıktım ve e, dışarısının evden daha sıcak olduğuna tanık oldum. E, yani ben bu havada tişörtle bile gezerim, o derece söyleyeyim. Yani tişörtle gezerim derken yani öyle tabii ki de yana yakılı gezmem ama e, tişörtten durabilirim bu havada, öyle söyleyeyim size. Trabzon'da şu anda öyle sıcak bir hava var. E, güneş yok ama hava boğucu sıcak yani, onu söyleyeyim size. Neyse. Arkadaşlar şimdi e, on bir Ocak'a geldiğimiz zaman e, yine ülkede bir atak yok. E, şu anda normal normal duruyor her şey. Her şey yerli yerinde. E, on ikisine geldiğimiz zaman Trakya'dan yavaş yavaş böyle bir e, soğuk hava atakları giriyor. E, zaten Doğu Anadolu bölgemizde yüksek basınçtan dolayı e, bir soğuk hava dalgası var. E, yaklaşık bir aya yakın olacak, orada duruyor. E, oradan bir yere ayrılmıyor. Neyse e, arkadaşlar e, on üç Ocak'a geldiğimiz zaman e, evet arkadaşlar e, sevindirici haberi verebilirim. on üç Ocak'ta İstanbul için, e, Balıkesir için, Çanakkale için ve Trakya bölgelerimizdeki şehirlerimiz için, Kocaeli için, e, Batı Karadeniz'in bir, bir kısmı için e, kar yağışı gelebilir. E, bunu size söyleyeyim buradan. E, güçlü de bir kar yağışı gelebilir ama e, bir yağmur yağışının olması lazım kar yağışının gelebilmesi için. E, zaten ilerleyen dakikalarımızda e, kar yağış haritamıza da bakacağız. Ama şimdilik soğuk hava dalgası buralarda e, hakim olacak gibi görünüyor. Arkadaşlar e, on dört Ocak'a geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi Batı Karadeniz'in e, Batı Karadeniz hatta çoğu içinde, hepsi içinde on dört Ocak'ta Batı Karadeniz, e, ondan sonra Ege bölgemizin bir kısmı, e, İç Anadolu bölgemizin bir kısmı, çok az bir kısmı di-, di-, diyeyim size. E, ve Trakya bölgemiz arkadaşlar.
Bu bölgelerde e, soğuk hava dalgası şu anda hakim görünüyor. Yani kar yağışı e, bekleniyor bu bölgelerimiz için. E, bu soğuk hava dalgası geldiği için ben kar yağışı da gelecek diyebil-, diyebiliyorum, diyebiliyorum buradan. Dilim sürçtü bir an, kusura bakmayın. Kar yağışı gelecek diyebiliyorum ama dediğim gibi e, yağmur yağışı ve kar yağışı haritamıza da tekrardan bakacağız. Şimdi arkadaşlar on beş Ocak'a geldiğimiz zaman bu atak e, biraz etkisini yitiriyor e, ve e, bir anda nereye kayboluyor arkadaşlar? Evet. Basınçla beraber e, ve rüzgarlarla beraber arkadaşlar ülkemizden çıkıyor ve tekrardan e, bir atak daha geliyor. E, şöyle gördüğünüz gibi hemen e, Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve İç Anadolu bölgemizi, bölgemizi etkileyecek bir atak geliyor arkadaşlar. E, İç Anadolu bölgemizi özellikle çok e, güzel bir kar yağışı bırakabilir. Bunu söyleyeyim. E, bugün e, evet şu anda on yedi Ocak'tayız. Bugünden bahsetmiyorum. Haritada on yedi Ocak'tayım şu anda. Biraz daha ileri sardıracak olursak on sekiz Ocak'ta tekrar Doğu Anadolu bölgesi arkadaşlar e, soğuk hava dalgasına maruz kalıyor. Biraz daha sardırırsak arkadaşlar tekrardan İstanbul'a verdiğim tarihe dikkat edin. E, on yedi Ocak'tan sonra demiştim. on dokuz Ocak'ta tekrardan bir e, soğuk hava dalgası giriyor ülkeye. Gördüğünüz gibi. E, hatta Batı Karadeniz, e, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesinin e, çoğu kısmı arkadaşlar e, kar alacak gibi görünüyor. Bunu söyleyeyim buradan. Ve sonradan arkadaşlar bu e, atak e, hemen Doğu Karadeniz'e ve Doğu Anadolu'ya çekiliyor. E, Güneydoğu Anadolu'da arkadaşlar öyle kuvvetli bir e, kar yağışı veya soğuk görünmüyor. Yani bunun e, bir kısmı Güneydoğu Anadolu'ya kayıyor ama e, öyle abartılı bir kısmı değil, tekrardan söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar bu ataklar bittikten sonra tekrardan bir atak görünüyor Karadeniz üzerinden. E, bu atakta Trakya'yı, Marmara'yı ve Batı Karadeniz'in bir kısmını etkiliyor. Ama e, ülkemizi çok fazla etkilemiyor. Ülkemizin genelini çok fazla etkilemiyor. Belirli bölgelerimizi etkiliyor. Karadeniz bölgemizi etkiliyor. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar bu atakta çıkıp e, tekrar Trakya'dan bir atak giriyor ve e, haritamızda zaten V X Charts e, yirmi altı Ocak'a kadar izin veriyor bize bakmak, bakmak için. Ondan sonra izin vermiyor. E, zaten izin verse de çok tutarsız olacaktır. E, en iyisini yapıyorlar. Neyse arkadaşlar şimdi yağış haritamıza geç, geçelim hemen e, zaman kaybetmeden. Arkadaşlar videoyu başlatmadan önce ben bir e, genel yağış haritasına baktım ve tüm ülkemiz e, kar yağışları alacak gibi görünüyor. Hemen bakın arkadaşlar, bugün için zaten Doğu Anadolu bölgemiz için, e, Akdeniz bölgemizin bir kısmı için kar yağışı görünüyor. E, biraz gittiğimiz zaman şöyle bakın arkadaşlar. Bana genel olarak sorulan yerlere e, daha çok önem veriyorum. Bana çoğunlukla İstanbul soruluyor arkadaşlar. Ondan sonra İzmir ve Bursa soruluyor arkadaşlar. İzmir ve Bursa'dan sonra arkadaşlar Sivas, Tokat gibi illerimizde soruluyor arkadaşlar. Oralara, oralara bakacağız genel olarak. Arkadaşlar ee, Şimdiden yine söylüyorum, e, hiçbir e, şey yok bu işte. Yani taraf tutma işi tabii ki de yok, onu söyleyeyim size. E, genellikle İstanbul için söylüyorum. Neden İstanbul için söylüyorum? E, çünkü çok fazla sorun arkadaşım var. Yoğunluk nereye gelirse daha çok oraya bakmak bakmaya çalışıyorum. E, siz de olsanız arkadaşlar zaten aynısını yaparsınız. Yoğunluk nereden geliyorsa oraya bakarsınız. Oradaki insanlar çünkü daha fazla olduğu için. Neyse. Arkadaşlar İstanbul için e, hemen bakıyoruz. Şöyle on iki Ocak'ta arkadaşlar bir kar geçişi görünüyor. E, onun haricinde arkadaşlar İstanbul, e, İstanbul hariç Batı Karadeniz'deki illerimiz arkadaşlar, e, Doğu Anadolu'daki illerimiz ve e, Akdeniz e, ve Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu e, arasındaki illerimiz arkadaşlar, Kayseri ve çevresi için yine bir kar yağışı görünüyor. E, on-, ondan sonra arkadaşlar e, Doğu Anadolu arkadaşlar, Doğu Anadolu bölgemizde arkadaşlar yine bir kar yağışı görünüyor. Sonra Batı Karadeniz, e, İç Anadolu bölgemizde bir kar yağışı görünüyor on iki Ocak'ta. Doğu Karadeniz için arkadaşlar Trabzon, Rize, Artvin, e, Ordu için öyle bir e, abartılı bir kar yağışı görünmüyor. Daha çok kıyılar için yağmur görünüyor. Onu söyleyeyim buradan. Ve arkadaşlar böyle bir atak gelip e, ülkemizden çıkıyor. Sonra bir atak daha arkadaşlar. E, Aslında atak gelmiyor daha ama ülkenin içinde e, olan ataklar e, tekrardan çoğu yere kar yağışı bırakıyor parça parça da olsa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. E, Batı Karadeniz, e, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, e, İç Anadolu, e, bu bölgelerimiz için arkadaşlar bir e, soğuk hava dalgası ve kar yağışı görünüyor. Arkadaşlar e, şöyle bir atak daha geliyor ve Diyarbakır, Gaziantep'i soran arkadaşlarım var. Buralar arkadaşlar kar görünüyor. E, bunu size söyleyeyim. on dokuz Ocak'tan sonra bu bölgelerimizde de kar görünüyor. Hatta e, bugünden sonra e, parça parça da olsa bütün bölgelerimize kar yağışı görünüyor. Onu size söyleyeyim. E, yorumlarda yazmak yerine videoyu, bak, video, videoyu izleyip bakarsanız e, daha iyi anlayabilirsiniz. Arkadaşlar biraz daha geçtiğimiz zaman e, şöyle. Evet arkadaşlar, e, beklediğim atak buydu. E, yirmi üç Ocak'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi dev bir atak Trakya, Marmara e, ve Ege bölgemizin bir kısmı için dev bir atak görünüyor arkadaşlar. Batı Karadeniz'de de etkili olacak bir atak gördüğünüz gibi şu şekilde. Sonra arkadaşlar bu atak e, Doğu Karadeniz'e doğru çekiliyor. Sonra bir daha Batı Karadeniz'e giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İç Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya e, hakim oluyor. Bunun haricinde arkadaşlar e, bakıyoruz şöyle. Yani evet. Bu kadardı. Neyse arkadaşlar, evet bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, tekrardan özür diliyorum. İki gündür video atamadığım için biraz e, yoğun işlerim vardı. Bildiğiniz gibi çalışıyorum. E, o yüzden yoğundum biraz. Ama e, bundan sonra öyle çok fazla zaman, yani en fazla arkadaşlar iki gün video atamam. Bundan sonra tekrardan videolar gelir. E, ilk müsait olduğum anda zaten video atmaya başlıyorum tekrardan. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.